Merhaba, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an Ankara'dayım ve e, babamların balkonundayım. <clears throat> Arkadaki manzarayı görüyorsunuz. E, şu an teleferik çalışıyor. Bu e, helium madenciliği için aldığım sistemi çatıya kurmuştum. Çatıda verim alamadım ve e, bakım yapmak zor oluyordu. Çünkü ben burada değilim. Babam da çatıya çıkma gibi bir lüksü yok. Onun için evin, çat-, e, evin balkonuna saktım. İkinci katta şu an Ankara manzarası belli ölçüde gözüküyor. Çok ölü bir cephede değiliz. E, gayet güzel denebilir hatta. Şimdi ben bunu burada deneyeceğim. E, seksen santimlik alt desibel bir anten var. R G elli sekiz, e, bir buçuk metrelik bir kablo yaptırdım ben buna. Buraya bu şekilde güzel bir şekilde montaj yaptık. Şu kutuda görüyorsunuz. E, <clears throat> bunun tam montajını yapmadım içine. Ama içinde gördüğünüz gibi Helium Hotspot var. Pan-, Panther X iki. Bunu da taktık. E, gene P O E ile besliyorum ben. Buraya et, e, elektrik kablosu çekmedim. P O E ile çektim. E, az sonra zaten size göstereceğim. E, ölçü aletiyle kaç e, volt geliyor buraya. Çatıya montajı yanlış yapmışım. Yani şöyle önünde çanak vardı burada. Çanak da şuraya şöyle şekilde bir demir olarak dokunmuş. E, rüzgardan yatmış. Yattığı için de böyle dokunduğundan bayağı bir kötü durumdaydı. E, S V R değeri bayağı bir yükseldi zannedersem. Ve birkaç sorun daha vardı. Ve birkaç sorun daha vardı. Ondan dolayı ben ça-, balkona aldım. Gayet de güzel duruyor. Montajı güzel bir şekilde yaptık. E, kelepçelerle birlikte. E, bundan sonra gözlemleyeceğim. Eğer bir sorun olacak mı olmayacak mı? Çünkü dediğim gibi elektrik kablosu çekmedim ben buraya. Elektrik kablosu çekmek istemedim. Çünkü pimapeni delmem gerekiyordu. Tek delik attım. De-, tek delikten de şu arkamda gördüğünüz gibi sadece R J kırk beş yani Ethernet kablosu geçirdim. Cat altı. Yani bu Helium Hotspot biraz garip, yani günlük e, gelirler devamlı değişiyor. Yani her zaman aynı e, ücret alamıyorsunuz. Kimi zaman üç dolar, kimi zaman bir dolar, kimi zaman dört dolar. İnip inip çıkıyor. Garip bir sistem. Ama şey güzel. Uğraşma yok, elektrik gideri yok. Takıyorsunuz, çalışıyor. O yönden iyiydi. Ee, istiyorsanız yakından size bir göstereyim ben şu e, cihazı. Şöyle bir P O E kullanmıştım biliyorsunuz. Yani bu güvenlik kameralarında kullanılan şöyle basit otuz kırk liralık bir ürün vardı. Şimdi bunu istiyorsanız bakalım. Ürün on iki voltta çalışıyor. Bakalım e, Cat altıdan on iki volt alabiliyor muyuz? Şu an görüyorsunuz on iki volt tam olarak geliyor. Evet, oradan da gayet güzel bir şekilde gözüküyor. Yani elektrik taşımada herhangi bir sıkıntım yok. Cat altı, yani Cat altının içinde sekiz tane kablo var. Altısı veri, iki tanesi elektrik için diyebiliyorum ben. on iki volt çok stabil bir şekilde geliyor. Herhangi bir dalgalanma yok. Yani bu işi e, yirmi beş metre kabloya kadar çözmüştüm. Ama tabii böyle bir ölçü aletiniz varsa e, kablo çektikten sonra P O E kullanmadan önce bunu gözlemleyebilirsiniz. Çok pahalı bir alet değil zaten bu. O otuz kırk lira bir şey olması lazım. Amper olarak da bakalım.
iki amperdi zannedersem. Tabii kısa tutmak gerekiyor. Uzun tutamazsınız. Bakın iki amper çok rahat bir şekilde veriyor. Ya elektrik konusunda hiçbir sıkıntı yok. Tabii bunun e, içine, kutunun içine montajı daha güzel bir şekilde yapılabilir. Onu daha sonra toplayacağım ben zaten. Şunu takalım hemen. Işıkları çok, ışıkları çok zayıf, onun için göremeyeceksiniz herhalde. Neyse şu şekilde bırakalım, kapatalım. Evet, e, olay bu şekilde. Balkona montaj yaptım. Çok zor bir alet değil. Kurulumu çok zor değil. YouTube'da ya da internette çok fazla kurulum videoları var. Çok rahat bir şekilde, basit bir şekilde yapabilirsiniz. Sadece ben nereye kurduğumu göstermek istedim. E, balkonun köşesine montajımızı yaptık. Kutuyu da koydum. Kutunun içine de tek kablo çektim ve e, P O E'den besledim. on iki volt iki amperi sorunsuz bir şekilde cihaza verebiliyorum şu anda. on beş metre kablo çektim ben. E, içeri kadar, salona kadar gidiyor buradan. E, herhangi bir sorunum yok. Bundan sonra bakalım tekrar gözlemleyeceğim. Çatıda bu iş olmadı. E, belli ölçüde engeller vardı içinde. <clears throat> Diğer e, cihazı da kendi evime kurdum. Orada çok fazla hotspot yok ama gene e, orada da onu da gözlemlemek istiyorum ve onun için de onunla ilgili de video çekeceğim size. Umarım yararlı olmuştur ve videoyu beğenirsiniz. Ve videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videonun altına yorumlara sorunuzu yazabilirsiniz. Elimden geldiği dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.